Sefirin Kızı yeni bölümde neler olacak? Sancar ve Nare evlenecek mi? Sahra ve Gediz'in yeni planı ne olacak? Menekşe'nin son durumu ne? Hepsi ve daha fazlası az sonra bu videomuzda. Videomuza geçmeden önce Sefirin Kızı dizisini sevenler ve asla final olmasın isteyenler kanalımıza abone olup bildirimleri açın, gücümüzü senaristlere gösterelim. Ayrıca Akın belasından kurtulduk. Sıra kardeşinde olsun diyenler videomuzu beğensin, bakalım kaç kişiyiz görelim. Evet arkadaşlar, son bölümde Menekşe ve annesi cahil akıllarıyla üfürükçüye gittiler ve Sancar ile Nare'yi ayırmak için büyü yaptılar. Ancak gene de başarılı olamadılar ve olan gene Menekşe oldu. Yeni bölümde Menekşe'nin hayati tehlikesi olacak. Ancak gene de Menekşe bir şey olmayacak. Sancar ise Menekşe'nin hamile olmadığını doktordan öğrenecek ve böylece artık Menekşe'yi hayatından tamamen çıkaracak. Sahra ise Gediz'den gizli planlar yürütmeye ve bu planlarda Nare ve Sancar'a zarar vermek istese de başarılı olamayacak ve yapacağı planları eline yüzüne bulaşacak. Sancar ve Nare yeni bölümde ilk tartışmalarını yaşayacak ve bu tartışma sonrasında ikisi de birbirine söyledikleri sözler için pişman olacaklar. Sancar ve Nare'nin düğününün gene gerçekleşmeyeceğini, bu düğünü bazı olayların engelleyeceğini düşünüyorum. Bu olaylar ya Sahra ve Gediz'in yapacağı planlar olacak ya da Akın'ın geri dönüşü. Akın ölmedi ve yaşıyor. Şu anlık hayati tehlikesi devam eden Akın ilerleyen bölümlerde iyileşip dizimize geri dönecek. Ve bu kez öncekine göre daha tehlikeli olacak olan Akın hem Sancar'dan hem de Nare'den intikam almak için büyük mücadeleye girişecek. Ve Sancar ile Nare'nin işi gerçekten de çok zor olacak. Ancak bu bölümlerde Sancar ve Nare'nin kızları Melek ile beraber mutlu sahnelerini göreceğimizi ve yeni bölümde düğün için alışverişe çıkacaklarını ve bol bol eğleneceklerini düşünüyorum. Halise ise Yahya ve Elvan'ı tekrar bir araya getirmek için yoğun çaba sarf edecek ve başarılı da olacak. Elvan Yahya'nın bunca yaptığı şeye rağmen onu affedecek ve çiftimiz ayrılmayacak. Evet, videomuz bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Sizler de Sefirin Kızı 30. bölümde neler olacak yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Sefirin Kızı dizimize destek olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açın. Kendinize iyi bakın.